dört Mevsim Tarot'tan herkese merhabalar. Geldik Yay burcuna ve tabii ki yükselen yaylar. Bakalım bu hafta ilişkilerimizde, aşk hayatımızda bizleri neler bekliyormuş. Şöyle bir sizler için de kartlarımızı bir açalım. Bakalım bu hafta neler olacak. Umarım güzel bir hafta geçireceksiniz. Bu hafta geneline baktığımda genelde iyiyiz. Yani daha böyle sağlıklı, daha güçlü ilişkiler içerisindeyiz. Bakalım sizlerde de bu olacak mı? Şöyle bakıyorum da. Evet, artık ciddi bir ilişki dönemi içerisine girmişiz. Biz artık böyle adım attığımız kişiyle, evet bu benim için hayat arkadaşım hani deriz ya, gerçekten böyle bir düşünce içerisindeyiz ama duygusal anlamda biraz sakladığımız gizli, böyle arkadan dönen işler de olabilir. Gizli kapaklı böyle işler de oluşmuş olabilir. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Ya sizler sevgilinizden ya da eşinizden bir şey saklıyorsunuz ya da eşiniz sizden bir şeyler ya da sevgiliniz bir şeyler saklıyor. Burada kim artık bu durum içerisindeyse, gizli bir şeyler yapmaya çalışıyorsa bu ama açığa çıkacak. Onu söyleyebilirim. Lütfen bu konuda artık ne yapılması gerekiyorsa bence bir an önce burada kesinlikle bir itirafta ya da gerçekleri söyleme zamanı, bir yüzleşme zamanı olsun. Arkadan iş çevirmeyelim. Ama bizim hayatımızda özellikle aşk olmayanlar için yeni bir aşk kapıda olacak. Biraz e, belki toy bir enerji olabilir. Nasıl adım atacağımızı bilemediğimiz, nasıl yürütebileceğimizi artık böyle çözemediğimiz böyle bir kısır bir döngü içerisinde olabiliriz ama biz yeni bir aşka hazırız. Evet, bence bu insana da bir şans verilmesi gerekiyor. Sadece ilişkilerimiz için evliysek, sevgilimiz varsa ya da e, ne bileyim işte ayrıldığımız ama gelmesini istediğimiz biri için şu ara biraz daha böyle takıntılarımızın, hırslarımızın biraz kurbanı olabiliriz. Burada sizden ricam, lütfen aşkınız gerçekten böyle güçlü, sağlam olsun istiyorsanız o takıntıları bir kenara bırakacağız. Daha gerçeklerle yüzleşeceğiz, daha gerçekçi bakmaya çalışacağız. Anca o zaman kazanan olursunuz. Yani biliyorum belki sorunlar, problemler yaşıyorsunuz. Belki daha fazla sevmesini istiyorsunuz. Ama bunu takıntı haline getirerek ya da işte illa bu olacak, illa ben bununla sevgili olacağım ya da ben bununla evleneceğim gibi takıntılar içerisine girdiğimizde burada kazanan olmayabilirsiniz. Sizden ricam lütfen hayatınızla ilgili çok doğru kararlar vermeye çalışın. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize çok iyi bakın.